Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay çok ses yaptım burada. Bugün Paris'te ikinci günümüz arkadaşlar. Şimdi başka başka yerleri görmeye gideceğiz. Ama şu an olduğumuz cadde o kadar güzel ki ben bu caddeyi bırakıp bir yere gitmek istemiyorum.
Evet, arkamızda hala Eyfel var arkadaşlar.
Evet, şöyle göstereyim. Şöyle ucunu görebiliyorsunuz. Şimdi biz gidiyoruz. Güzel güzel videolar çekeceğiz.
Evet, Zafer Takı'ya doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Şurada bir yer bulalım. Şu arkamızı alacak şekilde bir video çekelim.
Tamam.
Haydi arkadaşlar, gerçekten.
Bu sokaktan Eyfel gözükmüyor ama belki Zafer Takı'yı da arkamıza alabiliriz.
O kadar çok...
Eyfel'e çok yaklaşmadan.
Hayır, fit check yapacağız ya, onun için.
He. Sen bence burası olur mu? Bak şöyle dümdüz karşıya baksak.
Evet. Aa, şu cama şeyi yapıştırıyormuşum benim şeyi. <laughs>
Alırlar vallahi.
Ay.
Selam.
Ha, buradalar kız gibi. O ne?
Abi.
Fransa sokaklarında kimler?
Cookie almış. Ay siz yine nereden çıktınız kız?
Aa!
Günaydın. Kimlerle karşılaştık?
Nerede? Ay nasılsınız bebişlerim?
Ne?
Baban nerede?
Boncuk. Babam geliyor tuvalette o.
Baba geliyor, dişini fırçalıyordu. Aa, bakın bakın, her yerimiz akraba.
Günaydın.
Evet arkadaşlar.
Duymadınız.
Şimdi Masal'ın beklemiş olduğu mağazaya geldik.
Bakın. Ben o ayakkabıyı bulamazsam ağlarım.
Nike. Ağlar. Ay bakın mağazaya bakın, kafalara bakın. Aa, çok güzel.
Eğer o ayakkabıyı bulamazsam Puma alacağım ya.
Evet.
Burada Puma mağazası yok ama. Ne çekeceğiz?
Akım.
Tamam. Ama ben nasıl
Ay.
İçeri gireyim, ben sana baka baka gideyim, böyle korka korka yürüyeyim içeride.
Ben şu şeyden yapayım onu ya. Girerken mi çekecek?
Belki de şaşırmazsanız.
Bu arada ya boşuna koşmuşum arkadaşlar. Mağazaya geldik şimdi, Nike'ın mağazasına. Bakalım Masal istediği arabayı dedim ya, ayakkabıyı bulabilecek mi?
Ben göremiyorum.
Hani?
Göremiyorum.
Burada mı var bir tek? Bu kadarcık mı?
Aa, orada da var. Gel orada bence.
He?
Orada bence.
Arkadaşlar mağaza bu arada olay yani. O kadar güzel ki. İçerisi değişik yani buranın. Şimdi Öykü'yle Masal'ın ayakkabıya bakacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Pembe bir şey var ama o mu?
Evet, orada.
O mu?
Yemin ediyorum o.
Çiçekli mi?
Bir şey diyeceğim ama ben onun baktığı arkadaşlar, onun İstanbul'dan
Evet, Masal istediği ayakkabıyı buldu.
Arkadaşlar o yoksa bunu alıyorum.
baktığı kanatlıyı da çok
Onu da
O yoksa
sevmiş.
sor bari. Onu da sor da ikisini birden getirsin.
baba şunu da soralım.
Oh, <laughs> var.
Oley! Sonunda bulduk. Evet arkadaşlar.
Çok mutlu oldum.
Otur ağla.
Ağlıyorum şimdi, o kadar mutluyum ki.
Bunlar in Turkey.
Ya
Oha çok iyi araba.
Ha.
Konuş artık.
Gerçekten mi? Çok mu şanslıyım yani şu an?
Ne diyor? Bir tane mi kalmış?
Bir tane kalmış diyor.
Allah'ım çok şanslıyız.
Arkadaşlar ağlayacak
Hadi dönüyoruz.
Aa, gerçekten şimdi ağlayacağım arkadaşlar.
birazdan. Ağlayacak ağlayacak.
Çok mutluyum.
Sonunda ayakkabıları oldu.
<laughs>
Bu arada fiyatına bakmadık. Ercan abiye bak, Ercan abi.
169, 169,
169 mu?
169. Ha, 169 euro.
Ha? Kaç oluyor?
Ha, bedava.
<laughs> Bedavadan biraz ucuz. 169 TL.
170, 170 birim.
170 çarpı 50.
Ucuz.
<laughs>
Ya aman kızım bir kere istiyor. Nereden bulacak
2 senedir
Ne ya? Bir saniye.
bir daha ya?
istiyor bu arada.
2 senedir bak 4 sene oldu.
Nasıl alacağız bunu?
Nasıl?
40'ı nerede?
Geliyor.
Getirecek.
Kim dedi? Geliyor diye.
Gelmiyor mu?
Abi söylemedin mi?
Hı hı.
Söylemedim mi?
Abi getirin de denesin şu kız ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun karşı...
Arkadaşlar ben Cem abinize yanlışlıkla atlet diye
Yanlışlıkla değil. Biz şey aldık.
Bakın bakın. Sponsor aldı arkadaşlar.
Sponsor aldık.
Değil mi arka?
Siyah kuğular voleybol.
Siyah kuğular Paris'te.
Gel şuraya gidelim.
Siyah kuğular Paris'te.
Siyah kuğuları Paris'e tanıtıyoruz.
Evet arkadaşlar vallahi öyle bir şeyler oldu.
Ay şurada ayna fotoğrafı çekeceğim de arkadaşlar.
Ben hepiniz çıkayım.
Evet şimdi merakla ayakkabıyı bekliyoruz.
Arkadaşlar beni çekti, beni çekti. İstanbul'da baktığımız kanatlı benim için daha güzel tabii ki de. Ama onların boyu yoktu.
Masal geldi. Mi? Gelmemiş.
Gel.
Onun kutusu öyle olamaz ki.
Kedi işte o.
Geldi mi?
Evet.
Oo.
Kutusu öyleymiş yani.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ay inşallah ayağına olur.
Olur 40 denedim ya, bunun başka modelinin 40'ını denedim.
Yanıma otur, yanıma otur. Allah'ım çok heyecanlı.
Gel.
Bir tane kalmış kızlar. Bir tane.
Ay çok heyecanlandım.
Bir, yani daha ne kadar şanslı olabilirim ki bilmiyorum.
İyi bakalım.
Hangi ayak bu?
Sonunda ayakkabısı oldu.
Bir tane kalmış ha.
Bir şey diyeceğim, bence olur.
Evet. Olmasa.
Bu olmasa da oldu da.
Evet.
Hayır oldu.
Oldu mu?
Bekle.
Neyi bekliyoruz?
Giyiyorum, bekle.
<laughs> Ay. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ay çok güzel. Bu şimdi bunu bir hafta boyunca kullanmaz. Ben size diyeyim.
<laughs> Bu diğer şeyin ayakkabısını da kullanmadı ha.
Bakayım.
Kirlenecek diye.
Oo.
Oldu mu?
Hayır be, onu çok kullandı.
Çok güzel arkadaşlar.
Babiş maviyi çok kullandı.
İçimde çorap yok ama şu an. Yok çorap.
Tamam yap bakayım.
Oldu oldu.
Bence de ya geniş gibi duruyorsun.
Yürü koş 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 koş. Çok güzeldi.
Evet artık ayakkabım var.
Tamam.
Onu da giyecek mi?
Annemle masa sen yokken dedik ki.
Ben giyeyim.
Masa annemle sen yokken dedik ki inşallah buluruz da.
Kurtuluruz.
Evet.
Neyi ne diyor?
<laughs> İnşallah buluruz da kurtuluruz ayakkabıyı.
Neyi?
Ayakkabı.
Yoksa bütün gün suratını asacak ve biz bütün gün ayakkabı arayacak.
Abi canım. Bizi direkt etkileyecek yani.
Şu an bulduk ve kurtulduk.
Bak sonra diyecek ki hep
Şu an kurtulduk arkadaşlar. Bugün rahatız. Bugün rahat yaşayabiliriz artık. Oley. Bana da ayakkabı alın. Ben de surat asayım.
ben Miniso'ya gideceğim.
Sanırım şeyler
Almıyor. Oo, ayakkabım şekil, önümden çekil.
Tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Alıyorum.
Hadi alıyoruz.
Sordum, burada kalmamış.
Evet arkadaşlar biz Sephora'ya geldik de bu Sephora
Sephora Favorites vardı ya, onlar kalmamış.
Sordum senaryoyu.
devasal bir yer. Sen bu Sol de Janeiro açtı.
Bakayım. Sol de Janeiro'yu ben çok severim.
Ha.
Sol de Janeiro'nun yeni numarası çıkmış. O kadar güzel kokuyor ki.
Evet.
Bak 26, 48 mi?
Ne?
48 evet.
26. Bakın ne yapıyoruz biliyor musun fiyat bakın.
Ne?
1098 lira. Ucuz bu arada.
Neyi? Seti.
Hayır, bir tanesi.
Hayır sen.
Ay ne yapacaksın evde 5 tane var
Ama
Ha 5 tane var.
vallahi ya.
yeniyor.
Kullanmıyorsun ama hiç.
Ay evet. Sol de Janeiro sakızı be.
Şu Advent alalım yeter.
Evet, evet alalım.
Babanı söyle. Bakayım kaç lira Advent?
5000 lira.
Ama 126 euro diyor.
Hepsi de yaparız zaten. Boşver de.
Tax free. Ne?
Nasıl ya? 126 lira.
Evet.
Sen 5000 lira.
Hani kaç euro kaç?
Ay dolar mısın pardon.
Manyak. İçinden neler?
Alalım mı?
Bunlar çıkıyor içi.
6000 lira. Anne 5000 lira kârdayız yani.
Evet,
Bunlar mı çıkıyor içinden?
Evet.
evet hani bunlar çıkıyor.
Tint de çıkıyor içinden. Çok iyi.
Oo, tint çıkıyormuş. Ben yeni bak.
Alacağım şey de çıkıyor yani.
Daha kaş şeyi de çıkıyor.
Şu an indirimde bu arada.
Alalım mı?
Sen babanıza söyleyin.
Ay, 167'den 26'ya çıkmış.
Para almamız lazım. Hadi.
Ne arıyor mu baba?
Hem zaten tint de alacaktık.
Ara sen.
Tint almadık. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bence gayet iyi.
Evet arkadaşlar şimdi bunu alacağız. Bayağı bir fark var.
Biraz bağırarak konuşuyor. Duyulmuyor.
Bayağı bir fark var arada. Şimdi bunu alacağız. Burada, Türkiye'de 10 bin lira, burada 5 bin lira. 6 bin lira.
Alo.
Haydi bakalım. Ay ilk defa bir Advent kalenderımız olacak.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Evet. Bak.
Bu ne? Bu da Advent.
Bu evet bu çok güzel değil anne.
O 26'dan. Ay 24 lira.
Bunun içinden çok güzel şeyler çıkmıyor.
43 euro. Ama 43 euro.
Gözükmüyor ki zaten.
Güzel çık. İsterseniz bunu da alabiliriz.
Alsak bir tane daha çekeriz. Ne?
Ne yapacaksın sen süngeri, saç tokası çıkıyor. Buna verilir mi yani?
Ha.
Aa bak burada şey var.
Başka yok mu Advent?
Ama bunda şey var.
Aa, arkada da var.
Anne burası full Advent Calendar zaten.
Bu da güzel değil ki.
Bak.
Kullanacağımız şeyler yok. Hani yüz kremi kullanmıyoruz
Anne.
Ha.
Burası full Advent Calendar.
biz.
Aa.
Bu da var.
Bu da var.
Alo.
Ay bu çok
Şu da var.
Baba neredesin?
tatlı. Bize para lazım.
Ama istediğimiz Advent zaten buydu.
Bye bye. Bak. Oha çok güzel.
Geliyormuş babam.
Oley oley Advent'ımız oldu.
Oğlum.
Advent'ımız oldu.
Odaya geçince açalım mı yoksa evde mi?
Ay, ay o da çok geç olur.
Ne diyeceğim? Bir ayakkabı kutusu.
Ben odaya gidince bir Advent Calendar.
Biz bunları nereye?
Ne? Ay.
Bunları nereye?
Ne diyor oğlum?
Açacağız artık. Otelde açacağız.
Tamam.
Şey yapacağız. Tek tek koyacağız yani.
Tamam. Bir tane de makyaj çantası alalım bari.
Bir şey bunu ben tutabilir miyim?
Neyi?
Bu.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey toz olması bunların çok güzel.
Oha.
Bize hiç toz aldığımız yok bu arada. Keşke Türkiye highlighter da çıksa bunun içinden.
Ay. Güzel.
Haydi.
Ben Benefit'i çok denemek istiyorum.
Bu da nedir? Afro AVM. Ne? Neleri var?
Anne şuna bak.
Stranger Things mi? Bir şey. Ya şurada nesi var? Ay çok güzel. Yılbaşı ağacının güzelliğine bakın.
Beni şuraya kadar çeker misin? Bu ne be?
Orada bir şeyler var galiba. Oyun mu oynuyorsun?
Aa, burada mısınız?
Ana yine mi sen? <laughs> Ay, ay yine bunlar. Yine geldiler.
Şurada niye Türkçe yazıyor?
Nerede?
Ay ay. Ay bunlar ne? Öykünün tam sevdiği yerler arkadaşlar. Ay şunların tatlılığına bakın.
Aa, ya ben Stranger Things'te bir şey arıyorum.
Tatlış kız. He?
Stranger Things'te bir şey arıyorum.
Street.
Stranger Things istiyorum.
Sadece bu başına yazmışlar o kadar. Başka bir şey yok herhalde.
Gayet
Esprisi. Evet arkadaşlar, buradan da bu şekilde çıkıyoruz. Bir yere gidip oturmak istiyorum artık. Azıcık dinlenmek istiyorum. İstiyorum. Dinlenmek.
Dinlen.
Evet şimdi böyle yılbaşı kartpostallar falan filan geldik.
Çok iyiydi ya.
Burada ne var? Yılbaşı kartları var.
ekmek şeklinde kalem var.
Ha?
Ekmek şeklinde kalem var.
Oh my god.
Burada kutular var mı?
Siz bilmezsiniz, eskiden birbirimize böyle simli falan yılbaşı kartları gönderirdik biz.
Evet, düşürdün. Düşürdün, şimdi ceza yiyeceğim.
Ben niye ceza yiyorum ya?
<laughs> Evet, biz eskiden de çok gönderirdik ya.
Evet ya. Şöyle bak, simli falan.
Bak burada bütün ha, kokuyordu falan, bir de böyle güzel güzel kokuyordu.
Bunlar simli değil de. Ne bakıyordu?
Kartlar, simler vardı üstünde, kokuları da vardı.
Allah Allah.
Sen kokuluya denk gelmişsin. Senin yaşınla benim yaşım arasında 5 yıl fark var.
Ne alakası var ya?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an geziyoruz. Ne aradığımızı gerçekten ben de bilmiyorum. Ha, oyuncak bakıyoruz. Herhalde. Şu an kaybolacağız. Birden dönme. Miniso gibi bir yer burası da. Masal yine bir şey arıyor. Ne arıyor mu Öykü?
Arkadaşlar böyle bir şey pankek yapıyormuş gibi yapıyor ama oyuncakla.
Ne yapacakmışız biz onu?
Oyuncak pankek. Ha, onu çekecekmiş.
Bulursa. Ay. Kaybolma çok bir yerlere.
Herkes burada. Bakın burada bir sürü ayılar, süs eşyaları. Dolu dolu. Her yer. Stanley'ler. Hobbitler. He.
Güzel Kerem solda dedi.
Ya tamam boş ver ya, onu da görmeyelim ya. Stanley'ler ne kadarmış?
Ayaklarım çok ağrıyor ya.
Benim de. Ne?
Bayağı ucuz bu arada.
Kaç?
48.
48 euro. 2500. Ay daha pahalı kız. Evet arkadaşlar, biz Noel pazarına geldik. Masal müze geziyor, müze.
Aa, fotoğraf çekimi yeri var.
Müze geziyor şimdi, birazdan gelirler onlar da. Biz böyle Noel pazarına geldik. Şimdi size de göstereceğim. Devasal bir dönme dolap falan var. Bayağı güzel bir yer. Masal da Mona Lisa'yı kesiyormuş. <laughs> Ay çok tarihidir kendisi. Ay inanılmaz yüksek. O kadar güzel ki ama burası ışıl ışıl. Bak bak bak.
Biz Eren abiyle öndekiler duruyor.
Çok güzel. Öykü.
Bindireyim mi seni ona?
Fabrikaya bak.
Ben binerim bu arada. Of ne eğlenceli.
He?
Şu dönme şeyi çok eğlenceli.
Bakın burada da bir tane kaydırak var kocaman. Kaymalı. Amcam çocuğun peşine gidiyor valla.
Evet gördüm.
Nereye kadar gidecek bakayım. Değişik bir şey ha.
Ben buna kaybolurum.
Masal. Mona Lisa'yı geçti mi Masal?
Evet.
Gördün mü Mona Lisa'yı?
Güzel, keyifli yani bence.
Şimdi krep yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Başta böyle eserler kötü geldi.
Ha.
Sonra bir yere girdik, çok güzeldi böyle aşırı tatlı.
Bekleyin babanızı.
Yine böyle bir yere geldik. Ne? Ben krep yiyeceğim. Of of. Ne? Bundan mı yiyeceksiniz?
Evet,
Böyle mi? Böyle mi yapıyorlar acaba?
Evet. Cidden böyle yapıyorum.
Böyle veriyorlar.
Evet.
Ay ben normalde içinde sade krep. Nerede baban? Baban nereye gitti? He?
Krepler var orada.
Ne?
Bunu istiyoruz anne.
O arkadaşlar agım siyaha dönmüş.
Evet, istiyorlar.
Baba şunun aynısını istiyoruz.
Şeyler, Ercan abiler.
Ne demek ondan ya?
Bu krebin şeklini.
Onu öyle mi yapıyor acaba?
Hayır, üçgen yapıyor. İçine de onlardan koyuyor.
Tamam söyle.
İçinde bunlardan oluyor.
Çocuklar. Azra.
Pin please.
Of arkadaşlar çok güzel olacak bence. Senin kameran biraz ağır mı çekiyor sanki? Crack your leg.
Arkadaşlar şu an odaya geldik. O kadar yorulduk ve burada zaman geçmiyor arkadaşlar.
Ben hiç yorgun değilim bu arada.
Ya zaman geçmiyor derken o kadar çok şey yapıyoruz ki saat ilerlemiyor.
Saçım kıvırcık olmuş ya.
Vallahi bak burası 24 saat değil 36 saat falan herhalde.
36 saat.
Ya sabahtır gezmediğimiz yer kalmadı. Gitmediğimiz yer kalmadı ve saat hala 8 mi? Kaç?
Neyse ben bir şeyleri tanıtacağım.
Ha 8 oluyor. Şimdi neler aldık biliyor musunuz arkadaşlar?
Tanıtacağım şimdi.
Saat 8'e gelirken bana söyle bu arada, ışığa bakacağım hemen.
Işığa.
Evet, neler aldık? Bak bunu daha açmadık. Bunu eve gidince açacağız arkadaşlar.
Yo ben açtım.
Advent Calendar.
Ay özür dilerim.
Advent Calendar. <laughs> Bunu açtık.
Neyse bu böyle dönüyor burada.
Evet, bunu ayrı bir YouTube videosu yapacağız.
Rubik küp gerçekten.
İnşallah sen gidene kadar mekanizmayı bozmazsın.
Sadece göstereceğim. Yok yok bozma.
Uf arkadaşlar, içi efsane. Oh my god. Çok güzel şeyler var. İçinde de bir sürü kutu varmış bu arada. Orada içinde çıkanları az gösteriyorlardı ama bunda daha fazla bir şey çıkacak.
Evet az vardı orada. Arkadaşlar sadece bir tanesini biliyorum.
He.
3. numarada tint var. Hepsine bakmadım bu arada. 1, 2, 3 diye baktım. Bir de ne olduğunu anlamadım zaten. Bir kapattım.
Evet, yani Öykü'ye kalsa zaten hepsini kurcuklayıp kurcuklayıp içine sokacaktı.
Açtım kapattım.
Bu ayakkabı kutusu ne kız?
Masanın ayakkabılarını çekin.
Ayakkabısını şu an masanın çekemem. Evet, masanın ayakkabısını gördük zaten biz.
Çiçekli ayakkabı.
Oh my God.
Yo myself. Annem öyle diyor.
Burası da abur cubur şeyi.
İlk başta Hülya teyzenin aldığını göstereyim. Hülya teyze.
Evet, göster hadi. Göster. Almanya'dan, Paris Almanya'dan gelen çikolatalar. Kinder. Kinder sevdalılar.
Kinder, biz bunu seviyoruz.
Pingui.
Çok seviyoruz hatta.
Evet, başka.
Başka bunu dün aldım.
Dün aldık. Hepsi Kinder herhalde bunun.
Biz Kinder çok severiz zaten.
Şu Haribo'yu bana ver, bir tane yiyeyim bari.
İyi tamam.
Ha yok, çay içeceğim birazdan o zaman.
O zaman Pringles'la yersin bence onu.
Pringles.
Pringles güzel. İki tane aldık bundan.
Gelince vazgeçilmezimiz Kinder ve Pringles.
<clears throat> Kinder asla vazgeçemiyoruz arkadaşlar Kinder'den. Başka Kinder yok zaten.
Evet, başka.
Nutella'nın bunu seviyoruz biz. Babam da daha demin almış bunu bize.
Evet.
Bir tane böyle jelibon var.
Evet.
Çubuk jelibon. Bu çubuk değil, böyle kalın bir şey. Bir tane böyle Hülya teyze
Hı.
sütlü fındıklı çikolata. Normal, sade. Bunları Mersi. <laughs>
Merci beaucoup.
Mersi bakın.
Evet.
Çikolata var. <laughs> Bu kadardı arkadaşlar.
Hı hı, evet. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar aldıklarımız. Şu an odadayız. Artık bugünü sonlandırıyor.
Ay kutuya bir şey olmuştu. <laughs>
Sus kız sus. Bağırarak gülme. Bizi kovacaklar. Fransızlar erken yatıyor. Sessiz insanlar.
Ay niye erken yatıyorlar be onlar?
Aman, evet.
<laughs>
Yorgunlar. Burada zaman geçmediği için uyuyorlar.
Arkadaşlar masanın ayakkabı kutusunu kullanıyorum. Verimli kullanış. Kullanacağım bu arada.
Evet.
Ama buna bir tane poşet almamız lazım. Çünkü bu gidene kadar dolacak. Hatta yarın babama Şanzelize'den dönünce
Hı. Hı.
Kinder Advent Calendar aldıracağım.
Evet arkadaşlar, bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Malım.
Bir gün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın.
Paris'te ikinci gün vlog'dan herkese güle güle. Güle bye bye.
Bye.
Arkadaşlar, videoyu hemen bir daha başlattım. Bakın kız kafanı çıkar. Her saat başı bu şekilde yanıyor buraya.
11'de bir daha yanacak bu arada.
Ne 11'i kız? Saat 8 daha, 9'da, 10'da, 11'de, 12, 11'e kadar yanıyor böyle. Her saat başı kıpraş kıpraş kıpraş.
Kabaraş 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 yanıyor arkadaşlar.
<laughs> Ay, çok güzel değil mi ya? Müthiş bir şey arkadaşlar.
Ben gidiyorum, üşüdüm ya.
Hadi ben de gidiyorum, üşüdüm. Hadi. Bu sefer gerçekten veda ettik.
Bye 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 bye.
Bye.